Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle severek tüketeceğinizi düşündüğüm ağızda dağılan kıyır kıyır tarçınlı cevizli kurabiye tarifi paylaşacağım. Mis gibi tarçın kokusuyla tadına doyamayacağınızı söyleyebilirim. Çayın kahvenin yanında misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebilirsiniz. Dilerseniz her seferinde tam tutan bu lezzetli tarifin hamurunu hazırlayarak yapılışına başlayalım. Öncelikle uygun bir yoğurma kabına oda sıcaklığındaki iki yüz elli gram tereyağını alalım. Ardından bir çay bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta akı, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, bir tepeleme çay kaşığı tarçın ve biraz unu alarak yoğurmaya başlayalım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bu yüzden kıvamını iyi ayarlayabilmek için unu yavaş yavaş ekleyelim. Kullandığınız unun cinsine göre bu miktar değişebilir ama yaklaşık dört buçuk beş su bardağı un yeterli olacaktır. Kıvam alan hamurun içerisine bir çay bardağı ince dövülmüş cevizi ilave ederek son kez yoğuralım. Dilerseniz ceviz yerine fındık da kullanabilirsiniz. Öyleyse çok lezzetli olacaktır. Cevizler de iyice karıştıktan sonra hamurumuz şekil vermeye hazır. Öncelikle fırın tepsisine pişirme kağıdını yerleştirelim. Pişirme kağıdı sayesinde hem kurabiyelerin tabanları eşit bir şekilde pişecek hem de tepsimiz kirlenmeyecektir. Şimdi hamurdan ceviz büyüklüğünde bir parça koparalım ve elimizle güzelce yuvarlayalım. Ardından elimizle hafifçe bastırarak genişletelim ve pişirme kağıdı serdiğimiz fırın tepsisine yerleştirelim. Gördüğünüz gibi hamurumuz çok kolay şekil alıyor. Mutfağa hiç girmeyen birisinin bile rahatlıkla yapabileceğini söyleyebilirim. Ben bu ölçülerle hazırladığımda yaklaşık otuz adet kurabiye elde ettim ama dilerseniz hamurdan daha büyük veya daha küçük parçalar kopararak bu sayıyı değiştirebilirsiniz. Tüm hamuru yuvarlayıp tepsiye dizdikten sonra pişirme aşamasına geçebiliriz. Önceden ısıttığımız yüz altmış derece fırında yaklaşık yirmi beş dakika kurabiyeleri pişmeye bırakalım. Kurabiyeler fırındayken üzeri için kullanacağımız iki tatlı kaşığı tarçını ve üç yemek kaşığı pudra şekerini uygun bir kaba alarak güzelce karıştıralım. Fırından aldığımız kurabiyeleri sıcağıyla tarçınlı şekerli karışıma bulayarak servis tabağına alalım. Tarçınlı cevizli kurabiyelerimiz servise hazır. Büyük küçük herkesin bayılarak yiyeceği bu nefis tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kıyır kıyır lezzeti ve mis gibi kokusuyla kahve saatlerinizin vazgeçilmezi olacağını söyleyebilirim. Ayrıca uzun süre tazeliğini koruduğu için ansızın gelen misafirlerinize karşı da kurtarıcı olacaktır. Tarçınlı cevizli kurabiye gibi birbirinden farklı daha birçok kurabiye tariflerini açıklamalara ekliyor olacağım. O bağlantılara tıklayarak Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında tarifleri açabilir, beğendiklerinizi tarif defterlerinize ekleyebilir ve daha sonra kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için özellikle teşekkürler.